Şimdi Gökmen Bey, Trabzonspor'un Fenerbahçe ile oynadığı müsabaka gölgede kaldı. Yani biz futbol müsabakası izleyeceğiz diye herkes hafta sonunu büyük bir heyecanla bekledi. Ama yaşanan nahoş olaylar gerçekten maçın çok çok önüne geçti. Yani bir futbol müsabakasında mıydık yoksa bir savaş alanında mıydık? Bunu çok üzülerek bir Trabzonlu ve Trabzonsporlu olarak söylüyorum. Bu müsabakayı <clears throat> unutmak istesek de maalesef Trabzonspor adına bu cehaleti gösteren, bu saygısızlığı gösteren gruplar ya da insanlar kimlerse Trabzonspor'u tarihine kara bir leke olarak bunu yazdırdılar. Yani bunu biz istesek de istemesek de bundan 3 yıl, 5 yıl, 10 yılda geçse 3 yıl, 5 yıl, 10 yıl sonra da mutlak suretle Trabzonspor, yani herhangi bir statta bir olay yaşansa Trabzonsporlular buna tepki göstermeye kalktıklarında bugün yaşadığımız ve yaşattığımız olaylar önümüze aynen konulacaktır yıllar geçse de. Onun için ben bu taşkınlığı, bu saygısızlığı yapanları öncelikle şiddetle kınıyorum ve onlara sadece şunu soruyorum. Elinize ne geçti? Fenerbahçe'nin eline 3 puan geçti. Galatasaray, Beşiktaş ve diğer takımların hiç umurunda değil. Ama Trabzonspor'un eline ne geçti arkadaşlar? Ne yaptınız? Ne yaptığınızı zannettiniz? Bu taraftarlık değil. Bu düpedüz Trabzonspor'a kötülüktür. Bu düpedüz Trabzonspor'a yapılmış çok büyük bir yanlıştır. Trabzonspor buradan yaralı çıkmıştır. Bu sadece Trabzonspor'un yarası değil, kentin yarası haline gelmiş. Trabzon şehrinin centilmen, beyefendi, alçak gönüllü, misafirperver, dobra, mert insanlarını sizler zan altında, töhmet altında bıraktınız. Ve bunu sadece Trabzonspor'a değil, Trabzon kentine mal ediyorum ben. Trabzon kenti çok büyük bir kara lekeyle karşı karşıya. Ve bunu yapanlar bence ömür boyu vebal altında kalacak. Yani öyle hiç ucuz kahramanlıklar, işte ne güzel ettim, ne güzel yaptım, daha yine olsa yine yaparım gibi böyle anlamsız, cahilce ve vicdan yoksunu düşünceler benim nezdimde ya da birçok Trabzonlu'nun nezdinde ve inanıyorum ki birçok spor severin nezdinde hiçbir geçerliliği olmayan ve bence basit insanların düşüncesidir diye yorumluyorum. Efendim geçmişte Fenerbahçe'de şunu yapmıştı, Galatasaraylılar da bunu yapmıştı, Beşiktaşlılar da falan zaman bunu yapmıştı. Beni orası hiç ilgilendirmiyor. Geçmiş geçmişte kaldı. Bu bir. İki, başka takımların taraftarlarının yapmış olduğu yanlışı sizin yaptığınız yanlışın üzerini örtmez. Onlar yanlış yapmıştı, siz yapmasaydınız. Biz Trabzonlular olarak Anadolu'da Trabzonspor sayesinde değişik bir sempati var Trabzonspor'a. Niye? Haksızlığa karşı ve İstanbul'un ekonomik gücü ve lobisine karşı Anadolu'nun beyidir Trabzonspor diye bir sempati var Trabzonspor'a ve Trabzon kentine. Bunu yerle bir etmeye hiç kimsenin hakkı yok. Yani sanki Fenerbahçe, Trabzonspor Fenerbahçe maçında 25. dakika oyun 1-0. O ana kadar Fenerbahçe'de hiçbir oyuncunun tahriki yok, hareketi yok, tribünlere el kol hareketi yok, hiçbir şey yok. Ve yağıyor adeta pet şişeler sahaya yağıyor. Yani bu kadar olmaz. Maçın kötü yönetim gösteren hakeminin belki de yaptığı en doğru ya da Trabzonspor adına yaptığı en güzel şey o maçı tatil etmeden bitirebilmesiydi. Ve bitirme konusunda ısrar göstermesiydi. Ama arkadaşlar açıkçası bu bir sabotaj diye düşündüm ben ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bir kentin insanları tuttuğu takımın maçına gidip takımını bu kadar rencide edebilir mi? Takımını bu kadar bütün spor kamuoyu önünde mahcup duruma düşürebilir mi? Hadi bırak takımını, kendi yaşadığı şehri nüfus kağıdına yazdığı bu toprakların insanları, bu topraklardaki yaşayan diğer insanları bütün ülke genelinde bu kadar ezik duruma düşürebilir mi? Onun için ben Fenerbahçe maçında neler olursa, şimdi bazıları diyor işte efendim maç sonunda orta sahada sevindiler. Hep sevinebilirler. Siz şampiyon mu oluyordunuz? 96'da Fenerbahçe haksız bir şampiyonluk Trabzon'da aldığı zaman Trabzonspor'u Trabzon'da yenerek bu kadar tepkiler gösterilmedi ya. Siz neyin peşindesiniz Allah aşkına? Şampiyonluktan hiçbir umudu kalmamış Trabzonspor yenmiş yenilmiş olabilir, futbol müsabakası. Bu nasıl bir tepki? Adamlar tabii ki haklı olarak en zor gördükleri deplasmanın galip gelmesini sevincini orta yuvarlakta kutluyorlar. O sahaya atlayanları emniyet mutlaka en ağır şekilde cezalandırması lazım. Böyle bir şey olamaz. Öyle bir hakkı hiç kimse hiç kimseye vermiyor Trabzon'da. Ben bir Trabzonluyum. Benim adıma hiç kimse oraya atlayıp Trabzonları lekeleyemez. Bu kadar net ve açık konuşuyorum. İstanbul'da Fenerbahçe'nin 22 maçlık yenilmezlik serisine Trabzonspor son verdiğinde orta yuvarlakta Trabzonsporlu futbolcular sevinirken arkadaşlar elimizi vicdanımıza koyalım. Çıt çıktı mı? Fenerbahçelilerden en ufak bir tepki geldi mi? Yapmayın Allah aşkına. Şimdi öyle ucuz, yok işte falancı futbolcu elini kaldırdı tribüne karşı. Yok falancı futbolcu alaycı bir harekette bulundu falan. Yok Osayi Samuel saha içerisinde kendisine doğru koşan oyuncuyu yerde dövdü. Dövmeyecek miydi? Ne diyecekti ona? Hadi döv beni, ben teslimim. Ben hazır ol vaziyetinde seni bekliyorum. Döv beni mi diyecekti? Böyle bir saçmalık olamaz. Bakın iğneyi başkasına, çuvaldızı kendimize batıralım. Şu yaşananların İstanbul Kadıköy'de Fenerbahçe stadında yaşandığını düşünün. Ondan sonra yorumunuzu vicdanınıza göre yapın. Doğru birdir ve adalet ve hakkaniyet duygusu her zaman hepimize lazım olacaktır.